Mezopotamya'nın kalbi, petrolle doğan şehrimiz Batman'dan merhabalar. Ben Havva İnce, yirmi bir yaşındayım. İlk ve orta öğretimimi Batman'da tamamladım. İlk öğretim dördüncü sınıfta Avrupa Birliği ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile düzenlenen Annemin de İşi Olsun konulu resim yarışmasında Batman birinciliğimin yanı sıra Türkiye birincisi olarak Emine Erdoğan ödülümü takdim etti. Tahsil hayatıma Ankara Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik bölümüne ilk üçe girerek tam burslu okumaya hak kazandım. Aynı zamanda seçmeli ders kapsamında iki bin yirmi iki bahar döneminde Sayın Bakanımız Muharrem Kasapoğlu'ndan gönüllülük dersini başarıyla tamamladım. Okuduğum bölümle ilgili çeşitli topluluklarda aktif rol almanın yanı sıra sivil toplum kuruluşlarında da aktif bir şekilde rol almaktayım. Bunlara Kızılay, T üç Vakfı, ÇOİS ve Yeşilay'ı örnek verebilirim. Spor Bakanlığı ile tanışmam iki bin yirmi bir yılında yirmi birinci yüzyıl penceresinden gençlik merkezlerine genç bir bakış projesiyle başladı. Bu çalıştay kendimi gerçekleştirmem için dönüm noktası niteliğindeydi. Sonrasında Gençlik Merkezi serüvenim de tam olarak burada başlıyor. Gönüllü genç olup birçok interaktif etkinlik ve faaliyette aktif bir şekilde rol almaya başladım. Köy okullarına renk katıp çeşitli oyunlar oynama. Yeri geldi, genç dönüşüm kapsamında köy okullarına çeşitli katkılarda bulunma adına faaliyetlerimiz. Yeri geldi, Deneyap koordinasyonluğu eşliğinde görevlilik. Yeri geldi, LÖSEV köyümüzde ziyaretlerde bulunup paketlemede görev aldım. Yeri geldi, kalplerimiz artı bir deyip Lokman Hekimliğin çiftlik gönüllüleriyle birlikte rehabilitasyon merkezlerinde meslek tanıtımının yanı sıra çeşitli faaliyetler düzenleyip minik gönüllülere dokunduk. Yeri geldi, gençlik merkezlerinde gitar kursuna katılarak notalarda bütünleştim. Yeri geldi, diksiyon kursuna katılarak kelime dağarcığımı genişlettim. on iki Mayıs iki bin yirmi iki yılında Spor Aşkı Engel Tanımaz projesi kapsamında görevli olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere gelenleri iftarla ağırladık. dokuz Haziran iki bin yirmi iki yılında ise bakanımızın öğrencisi olmanın gururuyla Zerzevan Gökyüzü Gözlem Etkinliği'ne katıldım. Aynı Zamanda bakanlığın tesisinde yürütülen, sonrasında Ankara'nın dezavantajlı bölgelerinde yaşayan insanlara günlük olarak yemek dağıtımında yemeğini paylaşta bulundum. Kaldığım K Y K yurdunda ise Komşum projesinde görev alarak yemek israfının önüne geçilmesine vesile olduk. Aynı zamanda T üç Vakfı'nda gönüllü olarak Teknofest'te görev almaya hak kazandım. Ülkemi temsilen katıldığım beşinci İslami Dayanışma Oyunları'nda açılış seremonisinde şanlı bayrağımızı taşıyarak bu kutsal göreve nail oldum. Ülkenin dört bir yanından gelenleri ağırlayıp oyunların yapıldığı alanda görev aldım. Geleneksel Spor ve Oyunların İhyası Uluslararası Forumu Erasmus Plus projesi kapsamında İstanbul'da düzenlenen oturumlarda bulunup aynı zamanda bu oyunlar hakkında istişare ve sunumlar gerçekleştirdik. Asrın felaketi olan altı Şubat depreminde bireysel olarak gittiğim Hatay İskenderun Sahra Hastanesi'nde yeri geldi yedi yirmi dört nöbete kalıp Hint ordusuyla birlikte tedavilerimizi sürdürdük. Ülkece zor günler geçirdik. Gönüllü ekibimizle birlikte gittiğimiz Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde Gaziantep, Islahiye, Çadırkent'e giderek köy köy dolaşıp mobil ekibimizle çeşitli faaliyetler gerçekleştirip kocaman bir aile olduk. Burada hedefim Maslow'un ihtiyaçlar piramidinin en üstünde bulunan kendini gerçekleştirme yolunda yüreklere zuhretmek. Gönüllerin bir olacağı Gençlik Haftası'nda Batman'ı temsilen bu heyecana ben de nail olmak istiyorum. Milli mücadele ruhunu yerinde yaşayarak ortak olmak için Batman ili iki bin yirmi üç temsilci genci olmak istiyorum. Çünkü hayallerim gerçek olmayı hak ediyor.